Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü seferimiz otogarı yeni yapılan Afyon'a gideceğiz Ankara'dan. Önce tabii kariyere basıyoruz. Evet. Bunu geçiyoruz. Bununla işimiz yok zaten. Geç abi. Seferlerimize geliyoruz. Marcopolo ile gideceğiz arkadaşlar Ankara'dan Afyon'a. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. İkramlarımızı seçiyoruz. Su, çay ve kek. Kahve israf oluyor diye almadım arkadaşlar. Gece seferimizi seçelim. Gündüz olsun ya. Gündüz insanlar etrafı görsün. Ben size etrafı göstereyim. İstanbul seferinde çünkü etrafı detaylı şekilde gösteremedim size. O yüzden hani detaylı göstermek istiyorum etrafı. Onayla diyoruz. Tamam. Şirket sahibi benim. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. elli dokuz tane biletimiz satılmış. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Afyon Otogarı son güncellemede gelmiş arkadaşlar. Şimdi oraya sefer yapacağız ve görmüş olacağız. Bakalım bizi yolda neler bekliyor. Tabii sesini açmadan olmaz değil mi? Sesini açacağız. Evet. Arkadaşlar şimdi yolcularımızı alıyoruz. Ama görüntü gelmeden geldi. Metronun skinini yaptım ama tabii siyah skinden bahsetmiyorum burada. Hemen şuradan aracımızı çalıştıralım. Ve vakit kaybetmeden yolumuza koyulalım. Ay, ne yaptım ben ya? Yanlış yaptım galiba. Bir dakika. Heh. Çalıştırıyoruz aracımızı arkadaşlar ve Afyon'a doğru yola çıkacağız. Aşçı'dan çıkacağız bugün. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. İkram da aldım gördüğünüz gibi. İkramlara bakalım neler gelecek. Ben mesela kola bekliyorum. Meşrubat bekliyorum. Meyve suyu bekliyorum. Bunlar olmazsa olmaz. Otobüs şehirler arası yolculuğun olmazsa olmaz ikramları bunlar. Mesela çay içmek istemeyen adam serin havada kola içmek istiyor mesela. Olmadı. Bir problem oldu galiba. Bir dakika arkadaşlar. Evet, yanlış park etmişiz. Şimdi hemen toparlıyoruz. Hemen toparlıyoruz. Hayda, bir niye kabul etmiyor abi ya? Aa, dışarıya park etmişiz. Şimdi olur galiba.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aynen. Evet.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet arkadaşlar. Afyon Otogarı'nı da görmüş oluruz gündüz gözüne. Bakalım Afyon Otogarı nasıl yapılmış? Merak ediyorum.
Rota oluşturuldu.
Oluşturuldu diyor rota. Ama tabii kameramızı değiştireceğiz. İçeriden devam edeceğiz seferimize. Kapılarımızı kapatıyoruz ve istikametimiz Afyon'a doğru yola koyuluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi yolumuza koyulabiliriz arkadaşlar.
Yalnız şu silecekleri çalıştıralım. Evet. Kapatabiliriz sileceklerimizi. Yalnız bu otobüs de çok hız yapıyor diye duydum. Tabii yolda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Macera dolu bir Ankara-Afyon yolculuğuyla sizlerleyim. Otogarımızdan çıkıyoruz. Evet, kapıyı açtı. Memnuniyeti açıyoruz. Ben bu otobüsle ilgili çok şey duydum. Mesela e, adını siz getirin. E, çok hız yaptı, yaptığını duydum. Ba- Eski videolarda da izledim mesela. Gerçekten hızı çok yüksek. yüz otuza kadar çıkıyor. Biz de deneyeceğiz bugün yüz otuzu. Bakalım. Önce bir zaten çıktık otogardan. Şu anda şeye doğru gidiyoruz. Diyecektim. Kaza yaptık. Neyse, sağlık olsun. Hayda. Niye çıkmıyor bu ya? Otobüs gerçekten rahat diyor. Rahat olacak tabii. Şimdi bu otobüse şey de aldım arkadaşlar. Multimedya ve Wi-Fi aldım. Yani şimdi hatta açalım sizinle beraber. Fenalık geldi, klimayı açar mısın? Ya onun yerine ben kapıyı açayım sana, serinle. Hadi. Selametle. Hadi multimedya ve Wi-Fi'yi açtım. Başımın etini yemeyin. İnternet internet diye. Hadi. Kafamı ütülüyorsunuz zaten. Daha Ankara'dan çıkmadık. Acıkma yüzde doksan dörde düştü. Ya bunların midesinde kurt mu var anlamıyorum ya. Sığır gibi yiyorlar ya. Yiyorlar yiyorlar doymuyorlar. Lan Wi-Fi açık, geri zekalı. Evet. Otobüsümüz kaça çıktı? yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi. Şimdi ben kaptan sence hızlı gitmiyor muyuz? Ne yapalım? Yavaş mı gidek yani? Yavaş mı gidek kardeş? Evet. Gördüğünüz gibi otobüs çok hızlı. Biraz daha yavaş süremez misiniz? Hayır süremem ya. Niye süreyim? Yalnız coştuk resmen. Ama yol iki şeride düşüyor galiba. Aynen. Opal'in şimdi Opal'in or- orta şeride geçecek. Aynen. Yalnız benim bu araçları aracı sollamam lazım. Ya da emniyet şeridine girmem lazım. Sollamam diyorum, pardon, emniyet şeridine girmem lazım. Şu virajlı yol bitsin, gireceğim zaten. Çünkü bunlar yol falan vermiyorlar ya. Ama otobüste klima yapmıyor. Zaten kapıyı açtık. Daha ne istiyorsun? Bir de klima istiyor ya yüzsüz. Kapıyı açtık olsa onunla idare et işte. Aslında bu da elinize de çok, yüzünüze de çok.
Neyse zaten ikram vereceğim şimdi. Yalnız dönmek büyük bir başarıydı. Ben bunu başardım arkadaşlar. Birazdan ikram da vereceğim tabii. Çünkü bu yolculuk böyle gitmez. Bunlar, bunların çenesi düşmez yani. Acıktık acıktık diye başımın etini yerler. Müzik dinlemek istiyorum. Oldu. Başka derdin? Eğer ben şöyle bir şey var. Ee, eğer ben bu videoyu çekmiyor olsam müzik açardım ama telif sıkıntısı var. O yüzden açamıyorum. Çünkü telif yersek kanalımız kapanabilir ya da video silinebilir. Çünkü YouTube telif hakkı konusunda çok katı davranıyor. O yüzden açamam. Kaptan sence hızlı gitmiyor muyuz? Ne yapalım? Ben yavaş gidemem bu otobüste. Bu imkansız yani, imkansız. Hava sıcak, klimayı açacak mısın? Kapıyı açtık zaten. Daha ne istiyorsun? Hız sınırını fark etmediniz mi? Nasıl fark edeyim ya? Yalnız bu otobüste resmen uçuyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bizim kaptan uçak pilotu gibi. Aman polis arabasına çarpmayalım. Vallahi eski güncellemede seksen dört lira ceza vardı. Bunda tabii ne kadar bilmiyorum. Polis arabasına çarpmak seksen dört lira. Bir de memnuniyeti de düşürüyor tabii. İster istemez. Yalnız mola versek iyiydi ya. Ha. Yol çalışması. Şimdi istesem de hızlı gidemeyeceğim. Çünkü dubalar, Allah kahretsin seni. Nereden çıktı lan bu dubalar? Ay klimayı açtım yanlışlıkla. Açmıyor. Aslında kapalı zaten de. Yalnız ikram nasıl vereceğim ya? Çünkü telefondan oynuyorum oyunu.
Hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Otobüste klima yok mu diyor. Zaten kapıyı açtık. Daha ne istiyorsun ya? Bundan sonra böyle. Devir tasarruf devri. Gereksiz masraflardan kaçacağım bundan sonra firma olarak. Beğenmiyorsan binme. Başka otobüslere bin. Evet. Şimdi virajlı yola giriyoruz yine. Şu Temsa Safir'in önüne kıracağım şimdi. Yalnız Afyon'a geldik galiba. Hatta yaklaştık. Tuvalet neden kilitli? Otogara geldik lan zaten. Yalnız resmen Formula bir pilotu gibi sürüyorum aracı. Fark etmişsinizdir siz de. Şimdi zaten bir ikram daha vereceğim. Daha tabii henüz erken. Ay.
Sağdan çıkın.
Çıkacağız evet. Galiba sağdan çıkıyoruz. Şu aracı sollayabilirsek. Yalnız önümüzde de polis arabası var. Şimdi bunun önünde de nasıl hız yapacağız? Değil mi? Vallahi yani tamam şov yapalım yapmasına da polisin önünde de yapmayalım. Hatta bir ikram daha verelim. Otobüste klima yok mu diyor. Ya zaten şey var. Kapı açık. Allah Allah.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram servisimiz var.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ha, bir ikram daha verdim az önce, sö- yanlış anlaşılmasın. Sesi düşündüm. Daha doğrusu söylediğini tekrarlamaya çalıştım. Bir ikram daha verdim. Duydunuz siz de. Evet, Afyon Otogarı'na geldik. Abo, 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 aman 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 aman. Burasıymış. Sanıyorum burası aynen.
Varış noktasına ulaştık.
Yalnız bizim peronumuz neresi? Hangi perona park edeceğiz? Anam oradaymış. Ya ha, o fark etseydim dolaşmazdım. Direkt yani ters yola girerdim. Yalnız geç fark ettim. Heh. Sanıyorum şurası. Şu Temsa Opali'nin yanı. Evet, o da park etti zaten. Metro Turizm, Metro'ymuş pardon.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler.